Söymüşem seni. Ya Habib, hak resulü sen. Çın canını seni. Dervuşlar kadır giycesin. Söyündek söymüşem seni. Eyleyip seyru seyrani. Keş dessem külli eyrani. Misli İbrahim sarani. Söyünnek söymüşüm seni. Yakup yurt etdi kengani, oğludur Mısır sultani, misli Yusuf Züleyhani, söyönnek sevmişem seni. Yalan çeyini tuttu adi, olordur aşkın bin yadi, mecnun leyli perizadi, söyönnek sevmişem seni. dildi dağların verini, tapmayan biri birini, aşık perhat ol şerini, söğünnek sövmüşüm seni. Etti beni dünya mali, bulmadı aşkın kemali, seypel melek mah cemali, söğünnek seni. Bastı muhabbet nişani, keş deyledim çahar köşeni, Yemenle varka gülşani, Söyenlek sevmişem seni. Gitti ellem ağıtı yari, Kalmadı savrı kararı, Aşık nuru gül ferhari, Söyenlek sevmişem seni. Bir gün yoluktular hazra, durdular niyaz nezre bir birin vanık uzra söyünnek söymüşem seni gezdiler ruhumun düzünü berdiler hakın kardını arzda gan var arzını söyünnek söymüşem seni tutmadı olur dünyanı Kalmadı yarı yarani, Nisle ol tahir dökreni Segenlik sevmişem seni Bu dünya koyuptur kimi Hoş tutun beş günlük demi Aşık garip şah senemi mi Segenlik sevmişem seni Mağtım gülü dünya pani Ötüptür rüstümler kani Ay قولوا زَمِينَ أَصْمَانِي أسماني سجن سيم